karmaşık duygularım. Kime değer versem bir delik açıyor ruhuma. Kime değer versem biraz daha zor nefes alıyorum. Aklımın en ucuğa köşesine pusmuş, siper alıyor düşüncelerim. Boğazım diyorum, ellerin arasında düğümleniyor. Keder olup akıyor gülümsemelerim. Önce yağmur yağıyor, sonra başka birisi yerini kara bırakıyor üşüyorum. Titreyerek uyandığım rüyalardan korkarak yaşıyorum. Korksam ayrı dert, korkmasam ayrı. Çıkartmak istiyorum. Tutunuyorsun düşüncelerime. Çıkaramıyorum. Çıkmıyorsun. Aslında sevmiyorum kimseyi. Yani en azından kendimi böyle kandırıyorum. Bahsi geçen her duada dilime dolanıyorsun. Dedim ya sevmiyorum ama kıyamıyorum da güzel gözlerini bir kenara atmayın. Of, of. Kimi sevsem biraz daha yaklaşıyorum sonuma. Kimi sevsem biraz daha ölüyorum. Biraz daha yok oluyorum. Biraz daha üşüyorum. Biraz daha.